geldim deprem dolayısıyla. Hoş geldin. Bugün Kemer'de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın anısına e, seninle de şöyle keyifli bir dalış yapalım. Öncelikle ince suyun altında konuşamıyoruz. Konuşamadığımız için el işaretleriyle anlaşıyoruz. Her zaman sana suyun altında sorarım. İyi misin her şey yolunda mı? Aynı şekilde karşılık beklerim. İyiyim her şey yolunda. Problem var problem var kulağım, problem var maskem. Herhangi bir problem olduğu zaman elinle bana göstersin problem neredeyse. Mapsımız iki kademeli. Hem nefes alıyoruz hem nefes veriyoruz. Dişlerimizi tutuyoruz, dudaklarımızı kavruyoruz. Nefes alıp veriyoruz. İnci, dalışa başlamadan önce <laughs> yüzüne uygun bir maske seçeceksin. Maske yüzüne yerleştireceksin. Burnundan nefes alacaksın, bakımlayacaksın. Eğer maske yüzünden düşmüyorsa yüzüne uygun maske. Eğer maske yüzünden düşüyorsa bir yerden havalıyor, Hava gelen yerde maskenin suyun altında su gelecektir. Çok su gelmez. Az bir su gelir. Ama seni aşağıda yine rahatsız eder. Onun için maske seçimine dikkat ediyorsun. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğim bir şey. Aklına takılan bir şey. Gidelim suya. O zaman hadi. başlayalım. Hadi suya gidelim. İncinin su macerası başlıyor. Su altı macerası başlıyor. <laughs> Ok şimdi süper. Tererler <laughs> bakın. Nasıldı da demişler. Çok güzel. Şuradan ama biraz değil misin? Soğuk bir daha. Bir şey evet, o olsun bir adım. Hasan'a şey var. Ondan sonra da Hatay'da Beğen devam inşallah. Şey. Peki. Teşekkür ediyorum. Maske Bize olur. katıldığın tamam, tamam. için böyle bir günde de. Suat <laughs> Hocam sana da teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ettim İnci'ye. Bugün geldiğiniz için. Suda çok rahattın ha. Ama hiç yani değil mi? Yani ufak bir Yok, şey olmadı. daha önce dalmış gibi sanki. evet. E, doğuştan denizliyor orada. Zaten.